Biliyorsunuz biz İngiltere'den Optare firmasından iki katlı otobüs satın aldık.
Evet, ona gelecektim.
İki katlı otobüslerimiz şu anda yolda. Gemiyle geliyor. Yüklemesi yapıldı. Deniz yoluyla geldiği için de limanlara uğruyor bu gemi. İtalya'ya, İspanya'da indirimler yaptığı için 10 günlük bir süre kapsıyor.
Belli mi efendim aynı hangi hatlarda yöneleceği bu iki katlı otobüslerin?
İki katlı otobüslerimiz sahil güzergahında çalışacak.
Daha ziyade.
Yani Atakent, sahil evleri, Atakent, İnciraltı.
Evet.
Hı hı. Evet.
Sadece sahil güzergahında ilk
Görüntülerimizde de şu anda iki katlı otobüsler.
aşamada sahil güzergahında çalışacak.
Böyle rengini de böyle kırmızı mı düşünüyorsunuz Sayın Ertürk?
Efendim bu renk orijinal. Bu renk Londra kırmızısı adı verilen renk. Başkanımın emriyle biz de Londra kırmızısı yaptırdık ve Londra Belediye Başkanı'nın izin ve onayıyla bu renk yapılabildi.
Öyle mi?
Evet.
Kendilerine özgü çünkü bu rengin başka birisi tarafından kullanılmasına izin verilmiyordu. Ancak ben otobüsleri teslim almak üzere Leeds'e gittiğimde otobüsler hazırdı ve izin almak gerekiyordu.
Evet.
Orada fabrikanın genel müdürüyle birlikte faksla izin aldık. Bizim otobüslerimizde Londra kırmızısı şu anda.
Evet. Bir de efendim otobüslerde uygulamak istediğiniz bir kart sistemi var sanıyorum. Daha da kolaylaşacak.
Kart sistemine geçmeden eğer izin verirseniz iki katlı otobüslerle ilgili o özürlülerle ilgili bölümü söylemek istiyorum.
Tabii tabii.
Şimdi bizim almış olduğumuz iki katlı otobüslerin orta bölümündeki kapısı, orta kapısından özürlüler yararlanabilecekler. Ayrıca onlar da arabalarıyla binebilecekler. Şeyin ortasında, otobüsün orta kapısının hemen karşısında 6 tane arabayı bağlayabileceğimiz, yani girecekler, bir anahtarla kilitleyecekler.
Evet.
Arabalarıyla birlikte seyahat edebilecekleri bir bölümümüz var.
Evet.
Biz oradan koltukları çıkarttırdık. Başkanımın emriyle oradaki koltuklar çıkartıldı. Ve yine bu otobüslerde 8 santimetre sağ tarafa yatabilir durumda. Eğer özürlünün yanında bir yardımcısı varsa arabayı ittirerek sokabilecek.
Evet.
Yardımcısı yoksa kapıdan hemen düğmesi var kapıyı açabilmek için. Kendisi açacak. Kapı açık olduğu süre içerisinde, özürlerle ilgili kapı açık olduğu süre içerisinde şoförün arabayı yürütme olanağı yok.
Evet.
Yok.
Böyle bir sistemi var.
Çok.
Özürlü vatandaş, bu fabrikada yapmış olduğumuz inceleme, Optare fabrikasında üretim aşamasında gördük.
Fabrikada, evet.
Bakın şu arabalar, soldaki küçük arabalar bu özürler için imal edilen ama
Demin örnek vermiştiniz.
Evet.
evet örnek verdiğim araba.
Evet efendim.
Bunlar İzulaş tarafından satın alınan, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı, pardon İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kurmuş olduğu bir şirketimiz var. İzulaş tarafından satın alınan iki katlı otobüslerin şase imalatı dönemi. Bu otobüsü satın aldık.
Evet.
Şu başkanımın tuttuğu kapının, demirin bu tarafında 6 tane, başkanımın gösterdiği bölümde
Evet.
Evet efendim.
6 tane özürlü arabasıyla, evet şu bölüm, özürlü arabasıyla binilebilecek bir bölüm var.
Evet.
6 araba böyle yan yana orada durabiliyor. Burası orta kapının bulunduğu yer. <coughs>
Peki efendim bu otobüslere sadece
Okan Bey'in durduğu yerden üst kata çıkılıyor. Orada bir merdiveni var.
özürlüler mi binebilecek efendim?
Hayır efendim, hayır efendim. Amaç onlara da hizmet edebilmek. Böyle bir ayrıcalığı yoktu.
Evet.
O ayrıcalığı verdik.
Onu da sağlamış oldum.
Bu dizayn bizim arabamızın dizaynı. Şu anda gelecek olan arabanın iç dizaynı. Koltukları, bakın sarı olan yer düğme. Yani duracak düğmesi var ya, bizim eskiden tavanda olan düğmelerimiz artık
Evet. Onların yetişebilecekleri, evet.
Yine bazı araçlarda yine var şimdi.
insanların, çocukların ve özürlerin de yararlanabilmesi için çok daha kolay biçimde işaret verebilmeleri için kullanılan bir sistem.
Kullanım yerine evet monte edilmiş. Evet efendim.
Yenileri çok merak ediyoruz efendim. O yenilerden yine bize söz etmeyi sürdürürseniz, o bilgisayar kart uygulaması olsun. Ardından hemen deniz otobüsünden herhalde bahsedeceksiniz biraz.
Evet, deniz otobüslerimiz var daha.
Efendim şimdi ben hemen şunu da ilave edeyim.
<laughs>
Önce iki katlı otobüsler geliyor. Arkasından özürler için alacağımız midibas veya otobüs gelecek. Burası üst kattan iniyor. Şu anda başkanımın indiği yer arabanın üst katından. İki katlı otobüsün üst katından iniyor başkanım şu anda.